Sayın seyirciler, İstanbul Fatih'te narko tim polisi kısa süre önce cezaevinden çıkan uyuşturucu satıcısının evine nefes kesen bir operasyon düzenledi. Evde yapılan aramada kanepenin gizli bölmesine, kanepenin o gizli bölmesinde satışa hazır halde kilolarca uyuşturucu madde ele geçirildi.
Kapı koçbaşıyla kırıldı. Her yer didik didik arandı. Kanepeden kilolarca kokain çıktı.
Bunlar ne?
Benim değil abi.
Önce kokainlerin kendisine ait olmadığını iddia eden zanlı saniyeler sonra benim dedi.
Kimin bunlar?
Benim abi.
Ne bunlar içinde var?
Kokain abi.
Nefes kesen uyuşturucu operasyonunun adresi Fatih'ti. Metin'e uyuşturucu ticareti yapma suçundan yattığı cezaevinden denetimli serbestlik yasasından yararlanarak çıkmıştı. Ama huylu huyundan vazgeçmedi. Çıkar çıkmaz uyuşturucu ticareti yapmaya devam etti.
Bunları alalım.
Polis gelen ihbar üzerine operasyonun düğmesine bastı. Torbacının oturduğu adrese baskın yapıldı. Kapı koçbaşıyla kırıldı. İçeride torbacı Metin'e ve sevgilisi kızkıvrak yakalandı.
Para çıktı abi. Getir.
Evin her tarafı didik didik arandı.
Burada ne var? Devam var ya. Biraz daha var.
Orada kilo kilo kokain var ya.
Ve kanepenin özel bölümünde tam üç kilogram kokain bulundu.
Nereden çıktı abi?
Bunlar ne?
Benim değil abi.
Torbacı benim değil dedi ama sonra itiraf etti.
Kimin bunlar?
Benim abi.
Ne bunlar içinde var?
Kokain abi.
Gözaltına alınan torbacı tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Aç kapıyı.